Değil mi ya?
Canım.
Bir kadın olarak fikrini almak istiyorum aşkım. Şu şapkayı alsam nasıl olur? Ha?
Cinsiyet değiştireceksen olur.
Saçmalama sevgilim, kendimi almayacağım ya. Bir kadını alacağım.
Kim alacağım? Hangi kadını alacağım?
Ya bizim bir müşteri var Elif Hanım diye de böyle hediyeleşme işini seviyor. Ama böyle güzel bir hediye alırsan belki işi kaparım diyorum ha.
Hı. Ha, kap. Kap. O yüzden bunu alma yani.
Hı? Olmaz mı?
Yani pek olacak bir şey gibi değil.
Hı. E tamam ruj alayım o zaman aşkım. Ruj var.
Nasıl? Dudakları nasıl?
Bayağı böyle dolma dudak.
Yani tabii sen bilirsin yine ama böyle sürde o dudaklara yapışayım der gibi bir mesaj algılanır mı bilmiyorum yani. İş çevresinde pek hoş karşılanmaz bence.
Yok yok ama doğru söylüyorsun. Olmaz. Hı. Şu bluz nasıl? Şu bluzu alsam olmaz mı? Dar bluz. Bak şöyle. Hı?
Balkonları nasıl kadının?
Bilmiyorum vallahi hiç dikkat etmedim.
Benim, benimki kadar var mı?
Yok. Şimdi seninkilerden büyük.
O zaman yani bilmiyorum sen şey yaparsın da gel balkonlara kurulayım der gibi o zaman. Yani sanki bir mesaj kaygısı şey yapıyormuş gibi yani iş kaçar.
Ama ama. Yok. Olmaz ya. Evet doğru söylüyorsun.
Kendi asıldığın falan düşün bir şey olur.
Tamam ya çorap alayım işte. Şu file çorabı alsam olmaz mı ya?
Bedeni lazım ya, bacak boyu falan ne?
Bacak boyu benimkinden uzun herhalde.
O seninkinden uzun mu?
Ha.
Düz mü?
Düz derken?
Sütun gibi mi yani?
Şimdi bir dönem mankenlik yapmış. Düzdür herhalde yani. Çok dikkat etmedim ya bilmiyorum.
İyi ki dikkat etmemişsin. İyi ki dikkat etmemişsin. Hiçbir şeyine dikkat etmemişsin Elif Hanım'ın. Benim desem kaç parmağım var desem onu bilemezsin.
Saçmalama be. On tane. Olur değil mi lan?
Evli mi ya bu kadın?
Yok dul galiba da konuyla ne alakası var hediye işiyle?
Aa, tam şapkayı al.
Niye?
Şapkayı al. Dul kadınlar böyle şapkalara bayılırlar çünkü.
Saçmalama. Demin beğenmemiştin şapkayı.
Ben beğendim. Bunu da beğendim. Şapkayı da beğendim. Elif Hanım'ı da beğendim. Bu şapkayı alıyorsun Elif Hanım'a, konu kapanıyor. Hadi iş senin. Hadi yavrum iş senin.
Ama beğenmedim demin şapkayı.